Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yayın programımıza on iki Eylül Salı günü gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine tekrar devam ediyoruz. Dün Borsa İstanbul tarafında yüzde ikilik bir düşüş görmüştük. Ve bu düşüş yönlü eğilimler bakalım şirketlerimizde herhangi bir değişiklik ortaya çıkarttı mı? Teknik bozuldu mu? Ya da son durum nedir? Hangi fiyatları çok ciddi manada kritik takip ediyor olacağız? Hangi fiyatların şirketler altına inmedikçe sorun çıkartmayacak? Momentum noktaları, destek noktaları, trend noktaları, bozulma noktaları hepsini şimdi tespit edeceğiz ve şirketlerin son görüntüsünü hem dünün kapanışını hem de bugünün başlangıçlarını inceleyeceğiz. Aynı zamanda bugün havacılık sektörünün incelemesinde bulunacağız. Enerji sektörü incelemesinde bulunacağız. Borsa analizimizi paylaşacağız. Bunların hepsini kanalımızın oynatma listelerine girdiğiniz zaman konu konu bulabilirsiniz. Konu başlıkları altında her video onların içerisinde. Oradan da bunlara ulaşabilirsiniz diyelim. Bakalım on iki Eylül Salı günü birlikte öğlen saatlerine doğru yayınlarımıza başlıyoruz. Şimdi demir çelik şirketlerimiz ile devam edelim. Kardemir Dev Grubu karşınızda yirmi altı on ikilik mevcut fiyatlamasıyla hala ana majör hedefini kırabilmiş gözükmüyor. Aracı kurumlar otuz lira, otuz beş lira, kırk lira hedef fiyat gönderiyorlar. Ama her zaman ne diyoruz ki otuz beş değil, kırk değil, dört yüz lira yanında bir sıfır daha dört yüz bile hedef fiyat versen bu hedefin bir teknik karşılığı olmaz. Yani tamam belki şirketin ucuz olduğu ifade ediliyor olabilir ama teknik de bunu desteklemeli. Şimdi e, baktığımız zaman teknik manada hala bu şirket Şubat'tan beri hep aynı şeyi yapıyor.
Borsa İstanbul dört binden sekiz bin üç yüze gitti. Ama baktığımızda Kardemir D grubu şirket tarafında bir türlü üst band kırılamadı. Şimdi şirket hep ucuz sorsan ama hiçbir şekilde teknik bunu desteklemiyor. Hala bir türlü kırılım yapıp da istikrar sağlayıp da üst bandı şirket aşamıyor. Bu yüzden hala bir beklenti içinde bulunamadığımızı, hedefler oluyor olsa da hedeflere doğru bir eğilimin gelemiyor olmasının sebebini bu konu üzerine istikrar sağlayamadığı için olarak değerlendirmekteyiz. Bu haftada en az yirmi yedi elliye odaklıyım ben hala. yirmi yedi elli üstünde en az üç gün tercihen haftalık kapanışlar yapılmalı. Bu yapılmadığı müddetçe beklentiye girmiyoruz. Hedeflere doğru bir eğilim beklemek açısından. Ha, hedef yok mu? Var tabii ki. Teknik bandı yirmi dokuz üç yüz otuz var, otuz bir sekiz yüz, otuz iki üç yüz var, otuz dört sekiz yüz, otuz beş var, otuz dokuz kırk aralığı var. Var. Biz yok demiyoruz ama e, gitmesi için de bir kriter var lazım. Yani borsa sekiz bin dört yüze gitti. E, Kardemir hiç kıramadı. E, bugün kırmadıysan ne zaman kıracak? Hala bekliyoruz. Kırdıktan sonra zaten böyle hedefler anlatılacak. Bekleyin bunları. Olur da nasip olmaz anlatamayız. Siz bilin yirmi yedi elliler böyle yirmi sekizler kırıldı mı? Bu saydığım hedefler gelir Kardemir'de de. Bunlar beklenir. Hedefler artık mümkün olur. Mantıklı bir şekilde artık e, teknik destekler. Ama bu olmadığı müddetçe biz bugün çıkıp da bu şirketin teknik manada kırk lira gider demek doğru değildir. Bilin ama ne zaman geleceğini de bilin. Her şeyin bir kriteri vardır. O yüzden dolayı bu nokta kırılmadığı müddetçe dalgalanma devam edecek. Sorun yok. Hala bozulma yok. Hareketli ortamın hepsinin üzerinde. Pivotların işte aylık bazda üzerinde. Tamam, trendler de hala devam ediyor. yirmi dört yedi yüz yirmi beşi takip ediyoruz. yirmi dört yedi yüz yirmi beşin altına gelirse bozulur. E, yirmi beş beş yüz yirmi altının altına salarsa da momentum kaybetmeye başlar. Bu yüzden şirketimiz tarafından ne momentum kaybı ne bozulma var ne de yirmi yedi beş yüzün üstüne atıp da güzel bir Kardemir var. Bu oyun böyle sürecek gibi duruyor bir süre daha. Kırana kadar. Ya dediğim gibi yirmi beş beş yüz yirmi altının altını kırdırıp momentum kaybettirip yirmi dört yedi yüzün altına çekecekler. Şirket negatife geçecek. Net bir şekilde anlayacağız, buraya kadar diyeceğiz. Ya da bu şirket tutup bir şekilde kırdırıp yirmi yedi beş yüzün üstüne atacaklar ki artık bir karar versin şirket. sekiz aydan beri hala karar aşamasında. Bir türlü ya yukarı ya aşağıya, ya yukarı ya aşağıya. Ne bozuyor ne yukarı gidiyor. Öyle yatırımcının sadece sabrını zorlayıp zaman kaybettiriyor. Takip etmeye devam ediyoruz. Ve Ereğli Demir Çelik Fabrikası kırk beş yedi yüzlük mevcut fiyatlaması ile geri çekimler bir kez daha başladı. kırk dokuz elli hedefine daha ulaşamadan Borsa İstanbul sekiz bin dört yüz puanlamasına geldi ama o hala elliyi bırakın elli üçleri daha doğru düzgün kırk dokuz noktasına bile şirket ulaşamadan geri çekilmeye başladı. Ha, şirkette bozulma var mı? Tabii ki yok ama dalgalanma devam yine edecek önümüzdeki dönemlerde. Borsa İstanbul sonuçta beş, yedi bin sekiz yüz, sekiz bin aralığını destek olarak izliyoruz Borsa İstanbul'da. Bunları takip tabii ki ediyoruz. Bunun dışında Borsa İstanbul sekiz bin üç yüzün üstünü kapatıp sekiz bin dört yüz üzerine yerleşene kadar biraz dalgalanmanın yaşanabileceğini de biliyoruz. O sonuçta burada biraz dalgalanma borsa tarafından yaşanabilir. E, bu borsa tarafından yaşanacak olan dalgalanma e, tabii ki de Erdemir'i de etkileyecektir.
Bu yüzden Erdemir tarafında trendleri izlemeye devam edeceğiz. Yeter ki trendten çıkmayalım. Bu yolun yolcusu olduğumuz sürece bizim için bir endişe olmayacaktır. Ana trend devam ediyor yine şirketimiz tarafında. E, uzun vadeli otuz beş otuz sekiz. E, yine e, uzun vadeli trend desteği anlamında kırk. E, orta vadeli teknik manada takip ettiğimiz ana değer hala elli günlük ortalamanın desteklemiş olduğu kırk bir beş yüz kırk iki aralığı. Yine onun da üzerindeyiz. O yüzden hala bunlar da üzerinde sorunumuz yok. E, bir de momentum noktamız var. Momentum noktamız ise şu anda e, kırk üç sekiz yüzden geçiyor. kırk üç sekiz yüzlerin kırk dörtlerin üstü kapatmaktan geçiyor. Onların da üzerindeyiz. Yani şuradaki rakamdan bahsetmekteyim. Şunun üstünde kapatalım mı istiyoruz? kırk üç sekiz yüzün altına inmesin. kırk dörtlü fiyatların her zaman üstü kapatsın istiyoruz. Burası da momentum noktamız. O yüzden dediğim gibi uzun vadeli, orta vadeli, kısa vadeli fiyatların üzerinde, momentum noktalarının hala üzerinde sorun yok. otuz beş, otuz altı, otuz, otuz beş, otuz sekiz uzun vade ana dip, e, kırk trend desteği, kırk bir sekiz yüz kırk iki e, orta vadeli trend desteği, e, en önemli bantlardan bir tanesi. İşte kırk üç sekiz yüz kırk dört momentum noktası hepsinin üstünde. Hareketli ortamın hepsinin üzerinde dediğimiz gibi. O yüzden bir sorun görmüyoruz şirket tarafında Erdemir'de. Dalgalanma sürecek. Yine şirket kırk üç sekiz yüz kırk dörtte doğru geriye çekilme tabii ki yaşayabilir. Unutmayın. Dalgalanma sürecek. E, yeter ki altına patlamasın saydığım fiyattan. Altına inmedikçe yine kırk dokuz elli hedef. En ufak borsa toparlasın yine elli üç elli üç beş yüz hedef olmaya devam edebilir. Ve İskenderun Demir Çelik Fabrikamız kırk bir otuz altılık mevcut fiyatlaması ile yine bir düşüş yönü eğilim yaşayarak trendten kadar geri çekildi. Zaten Erdemir'e göre Oyak grubu şirketleri Erdemir ve İskenderun var biliyorsunuz ki Borsa İstanbul'da halka arz edilmiş kode olan. Ee, bir de Oyak grubunun aynı zamanda Hektaş ve Oyak Çimento şirketleri var. Ee, Erdemir ile İskenderun ama İskenderun en büyük şirket. Hem de ülkemizin hem de en büyük demir çelik fabrikası. Sonra Erdemir geliyor. Sonra Kardemir. Ee, burada İskenderun Demir Çelik Fabrikası Erdemir'e göre daha geri kaldı. Mesela Erdemir belli başlı hedeflere ulaştı. Momentum noktalarının üstüne çıktı. Ama biz bugüne kadar daha bir kere bile doğru düzgün İskenderun'un bırakın hedefe gitmeyi kırk iki kırk üç bandının üstünden momentum bile doğru düzgün sağlayabildiğini göremedik. O yüzden Erdemir'e göre Kardemir'e göre çok daha zayıf kaldı. Yani en iyi performansı Kardemir, daha sonra Erdemir, daha sonra İskenderun'un gösterdiğini söyleyebiliriz son şöyle bir üç aylık dönemi incelersek teknik manada konuşuyorum. Bu yüzden İskenderun zaten doğru düzgün momentum sağlayamadı ki hedef anlatabilelim. E zaten en ufak borsa düştü, hemen geri çekildi. Yani hedeflerden gidemeden en ufak borsanın düşüşünde yine geri çekilmeye başladık. E sorun var mı? Hayır, tabii ki yok. Negatif bir şey olduğunu söylemiyorum ama gitmiyor. Hedef anlatma durumunu anlatamıyoruz. E şu anda artık hiç anlatamıyoruz. Yine kırk üçler yok. Yine istikrar yok. Yine altına kırdık. Momentum kaybetmeye başladık. Yine hedef anlatma durumunu askıya al. Yine trend desteğini başla izlemeye bak. Trend desteği mavi çizgi kırk birden geçiyor. kırk lira elli kuruşun altına inmeyecek. kırk kırk bir bandının hep üstü fiyatlayacak. E burası trend. Orta vadeli. E şimdi bakıyorsun şirketin yine uzun vadeli trendi otuz yedi otuz sekizden geçiyor. Tamam, bunların üstünde. Ama bu iş otuz yedi otuz sekizin üstü kapatmakla yürümez ki. otuz yedi otuz sekiz senin düşüşü uzun vadeli engeller. kırk kırk bir alı seni orta vadeli düşüşünü engeller. Bunlar seni engeller, düşmeni engeller. Bunların görevi bu. Bunların görevi yükseliş değil. Burada gereken e, ateşleme yapılacak olan, yani mevcut e, yükselişi getirecek olan nokta kırk üçün üstünde istikrardır.
Biz bunu göremiyoruz ki. Tamam, şirkette sorun yok ama öyle hedefte anlatamıyoruz. Bu oyun daha sürecek gibi duruyor. Dalgalanma devam ediyor. kırk üçün üstüne en az istikrar görmelisiniz ki İskenderun tekrar toparlayıp hedefe doğru bir ilerleyiş için bir umut, bir olasılık ortaya çıkartabilsin. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen bir geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.